Sevgili dostlar, nasıl vücudumuzun ve bedenimizin bir bağışıklık sistemi varsa ve biz bu bağışıklık sistemi sayesinde hastalıklarla etkili şekilde baş ediyorsak, aynen öyle psikolojimizin de bir bağışıklık sistemi vardır. Ve biz o psikolojik bağışıklık sistemimiz sayesinde hayatla ve sorunlarıyla etkili şekilde baş etmeye çalışırız. Peki, psikolojik bağışıklık sistemi güçlü insanların öne çıkan en önemli özellikleri nedir? Şudur: iç merkezli olmaları ve de kendi etki güçlerine inanmaları. Bazı insanlar dış merkezlidir ve o insanlar dışsal olaylara çok vurgu yaparlar. Başlarına gelen olayların üstünde çok dururlar ve başlarına gelen olayları da genellikle haklılık ya da haksızlık açısından değerlendirirler ve şöyle bir cümle kurabilirler: Ben bunu yaşamayı hiç hak etmedim. Biliyorsunuz ben bu haklılık ve haksızlık konularında biraz takığım. Tam anlayamıyorum bu konuları. Yani hak ettiğiniz şeyleri, hak ettim dediğiniz şeyleri nereye bakarak söylüyorsunuz? Ben bunu hak ettim diyorsunuz. Onu hak edip etmediğinizi nereye bakıp söylediniz? Kim belirliyor bunu? Kim söylüyor? Ya da diyorsunuz ki ben bunu hak etmiyorum. Hak etmedim. Tamam da onu hak etmediğin nerede yazıyor? Bunların yazılı olduğu bir kitapçık falan mı var? Birileri mi anlattı bunları size? Hak etmek, hak etmemek ne demek? Bunları kim belirliyor? İnanın bunları çok anlamıyorum, çok idrak edemiyorum. Geçen birisi bir diğerine şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki, sen mutluluğu çok hak eden bir insansın. Şimdi ben şöyle bir durdum. Bir dakika dedim, mutluluk ne? Mutluluğu daha çok hak etmesi ne? Neden o insan mutluluğu daha çok hak ediyor? Buna kim karar verdi? Nereye bakıp söylediniz bunu? Diyebilirsiniz ki çok acı çektiği için mutluluğu çok hak ediyor. Ben acı çekmesine bir şey demiyorum, saygım sonsuz. Ama çok acı çeken mutluluğu çok hak eder diye bir ibareyi siz nerede okudunuz? Nerede yazıyor bu? Kim söyledi bunu size? Ben gerçekten bu konuları anlayamıyorum. Haklılık, haksızlık, bu konulara gerçekten kafam basmıyor. İşte dış merkezli insanlar yaşadıkları o olayları, dışsal olayları çok önemserler ve onları genellikle haklılık ve haksızlık açısından değerlendirirler. Yaşadıkları o olayı haksızlık açısından değerlendirdikleri için, hak etmedim diye düşündükleri için o haksızlıklara çok vurgu yaparlar. Onlara çok takılırlar. Bu da onları biraz aşağı çeker. Haksızlık dedikleri o olaya güç verdikçe kendi etki alanlarındaki güçleri zayıflar. Biraz pasifize olurlar. Peki İç odaklı insanlar ne yapar? İç odaklı insanlar bir kere yaşadıkları şeyleri haklılık ya da haksızlık açısından değerlendirmiyorlar. Bir kere onların şöyle bir felsefesi var. Bu hayatta başıma her şey gelebilir. Başıma her şey gelebilir. Herkes her şeyi yapabilir. Şunu hak ettim, şunu hak etmedim bilmiyorum kardeşim ben bunları. Ama başıma bir şeyler gelebilir. Hayattır bu. Yaralanırım, düşerim, kalkarım. Bir kere bunu kabullenmişler. Bu hayatta her şey olabilir. Ve oluyor. Başlarına bir şey geliyor mesela. Negatif bir olay geliyor. Negatif bir olay geldiğinde sarsılmıyorlar mı? Tabii ki sarsılıyorlar. Tabii ki moralleri çöküyor. Tabii ki bir tıkanıklık yaşıyorlar. Ama bir süre sonra hızlıca kendilerini toparlayıp hemen etki güçlerine bakmaya başlıyorlar. Kendi alanlarında, kendi etki alanlarında ne yapabileceklerine bakmaya başlıyorlar. Ve de o tıkanıkları, tıkanıklıkları hızlı bir şekilde açmakla ilgili sorumluluklar alıyorlar. O tıkanıklıkları indükliyorlar. O kapalı devreleri elektriksel olarak açıyorlar. Ve de bu onları daha da güçlendiriyor. Kendi etki alanlarına olan inançları artıyor. Benim başıma bir şey gelmiş olabilir. O şeyin başıma gelmesini engelleyememiş olabilirim. Evet sarsıldım, evet tıkanıklık yaşadım ama sonra kalktım ve etki alanımda ne yapabileceğime baktım. Ve o sorunun da üstesinden geldim. Bakın bu öz saygıyı artırıyor, öz yeterliliği artırıyor, özgüveni artırıyor. Dışsal olaylara güç vermiyorlar. Kendi etki alanlarındaki güçleri artırıyorlar. Ve bir noktada şu oluyor. Ben ne yaşarsam yaşayayım bir şekilde üstesinden gelmesini biliyorum. Bileceğim. Bugüne kadar bin tane olayın üstesinden geldim. Bin birincinin de üstesinden geleceğim. Bakın kendi etki alanlarına vurgu yapıyorlar. Kendi etki alanlarındaki güçlere vurgu yapıyorlar. Ve iç merkezliler, kendilerine bakıyorlar. Bu o kadar kıymetli bir şey ki. Sevgili dostlar, size iç merkezli ve de kendi etki gücüne inanan birinden bahsedeceğim. Bir eşekten bahsedeceğim. Köyde, bir köyde eşeğin biri bir kuyuya düşmüş sevgili dostlar. Kuyuya düşmüş. Tabii köylü eşeği kuyudan kurtarmaya çalışmış. İşte ip atmışlar, bir şeyler yapmışlar, bir türlü kurtaramamışlar. Bir süre sonra o kurtarma işinden vazgeçmişler. Orada beslemeye başlamışlar. En azından hayvan açlıktan ölmesin diye. Aradan günler geçmiş falan. Bu arada akşamları eşek çok anırıyor. Tabii kuyunun içinde acı çekiyor falan, anırıyor. Köylü sesten rahatsız olmaya başlamış. Ve de demişler ki böyle gitmez. Bak kurtaramıyoruz, kuyunun içinde eşek. Akşamları da işte çok anırıyor. Biz ne yapalım ne edelim, bir çözüm bulalım. Ve köylü bir karara varmış. Karar şu: eşeği öldürecekler. Peki bunu nasıl yapacaklar? Şöyle yapacaklar. Kuyunun başına geliyorlar.
Hani diyorlar ki üstüne toprak atalım. Zaten kuyunun içinde biz üstüne toprak atarız atarız ve bir süre sonra o toprak işte yukarı kadar gelir, eşek de ölmüş olur. Ne yapalım, başka bir şey yapamıyoruz diye kendilerince böyle bir çözüm bulmuşlar. Ve geliyorlar kuyunun başına ve de eşeğin üstüne, kuyunun içine toprak atmaya başlıyorlar. Bakın sevgili dostlar, çok acayip bir hikaye bu. Bunu Rumi anlatıyor Mesnevi'de. Çok enteresan bir hikaye. Kumu atıyorlar. Peki o esnada eşek ne yapıyor dersiniz? Eşek iç merkezli bir eşek ve de kendi etki gücüne inanan bir eşek. Eşek ne yapıyor biliyor musunuz? Kuyunun içinde o şartlarda yapabileceği tek şey var, onu yapıyor. O da şu: silkelenmek. Tek bunu yapabilir, başka hiçbir şey yapamaz. Ve tek yapabileceği şeyi yapıyor, silkeleniyor. Kum atıyorlar, eşek silkeleniyor. Kum atıyorlar, eşek silkeleniyor. Ve silkelendikçe üstündeki topraklar yere dökülüyor. Sevgili dostlar, çok enteresan. Ve de o topraklar, yere dökülen topraklar yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Ve eşek üstüne atılan toprakların üstünde yükselmeye başlıyor. Ve de böyle böyle o kuyudan kurtuluyor. Ölmesi için atılan topraklar eşeğin doğumu oluyor. Yeniden hayata dönmesi oluyor. Sevgili dostlar, bakar mısınız ya? Ben bir kuyunun içindeyim. Şartlar bu. Kurtulamayacağım. Çok zor bir yerdeyim. Ve de oradakiler de beni kurtarmaktan vazgeçmiş. Hatta benim ölmem için üstüme toprak atıyorlar. Bak şartlar bu. Bir kuyunun içindeyim ve ölmem için üstüme toprak atılıyor. Şartlar bu. Okey. Bunu hak ettim, hak etmedim bilmiyorum. Oralar çok çok flu konular, bilmiyorum. Hak etsem ne olur, hak etmesem ne olur. Gerçek önemli olan, gerçek bu. Bir kuyunun içindeyim ve ölmem için üzerime toprak atılıyor. Ve işte o an iç merkezli bir insansanız ve kendi etki gücünüze inanıyorsanız yapabileceğiniz tek şey olan silkelenmeyi yaparsınız. Eşek de onu yapıyor, silkeleniyor. Tek yapabileceği şeyi yapıyor ve bu onun kurtuluşu oluyor. Psikolojik bağışıklık sisteminin güçlülüğü budur. Psikolojik güçlülük budur. Psikolojik dayanıklılık, psikolojik esneklik budur. Bizim lisede bir hocamız vardı, tarih hocamız. Bize Çetin Altan'ın yazılarını okumamızı isterdi. Milliyet gazetesinde yazıyordu o zamanlar. Bilmiyorum hala var mı bu gazete ama lisedeyken bundan yıllar yıllar önce derdi ki alın okuyun. Biz de böyle politikayı, siyaset hiç bilmeyiz, merak da etmeyiz. Niye bu adam okuyun diyor bu adamın köşe yazılarını? Ben bir gün merak ettim. Bir tek bakalım okuyak. Yani o kadar ısrar ediyor adam, kırmayalım. Böyle iki üç gün aldım, belki bir hafta bilmiyorum. Daha fazla almamışımdır. Böyle adamın yazılarını okuyorum da Hiçbir halt anlamıyorum. Yani politika, siyaset, ülke gündemi, böyle negatif şeylerden bahsediyor bazı yazılarında falan. Ama şurası çok enteresan. Çetin Altan Milliyet Gazetesi'ndeki köşe yazılarının sonunu hep şöyle bitiriyor. Enseyi karartmayın. Enseyi karartmayın. Bu söz o kadar hafızama kazınmıştı ki o zaman. Ha, ne kadar güzel bir söz. Bak çok negatif şeylerden bahsediyor yukarıda. Ülke gündemi şu bu bu. Sonra alta geliyor. Enseyi karartmayın. Ne yaşarsanız yaşayın, enseyi karartmayın diyor. İç merkezde olmaya devam edin ve kendi etki gücünüzü zayıflatmayın. Kendi etki alanınızdaki güçlere inanmaya devam edin. Başınıza ne gelirse gelsin siz kendi etki alanınızda ne yapabileceğinize bakın. Enseyi asla karartmayın diyor. O kadar güzel bir cümle ki. Benim bir arkadaşım var. Komplo teorisyeni. Böyle dünyanın gidişatıyla ilgili acayip komplo teorileri okur. Yok dünyayı bilmem kaç aile yönetiyormuş da, yok bilmem bize çip takacaklarmış da, gelecekte bilmem dünya şuraya gidiyormuş ya. Ya yahu kardeşim yeter dedim bir gün ya, yeter. Sen bir web designer'sın ya. Sana ne dünyanın nereye gittiğiyle ya. Bak dış olaylara o kadar çok vurgu yapıyorsun ki dedim bir gün ona. Yok şu olacak, yok bu olacak. Onlara güç verdikçe kendi etki gücünü zayıflatıyorsun. Onları güçlendirdikçe onları efendin yapıyorsun. Kendini zayıflatıyorsun. Yapma. Sen bir web designer'sın ya. Git web, git web sitenle ilgilen, güzel web siteleri yap, yeni yeni teknolojiler üret. Sana ne dünyanın nereye gittiğiyle. Sana ne bundan ya? Onları takip etmek sana ne kazandırıyor kardeşim? Ne, hangi yarana merhem oluyor? Ha, siyaset bilimcisindir, oku, o beni ilgilendirmez. Alanın budur zaten, oku bana ne? Ekonomistsindir, ekonominin gidişatını oku bana ne? O zaten senin alanın. Ama bak ben ekonomist değilim. Ekonomiye dair hiçbir şey de yapamam. Ekonomi takip etsem ne olur ya? Ne geçiyor elime yani? Zaman kaybından başka ne geçiyor? Ve de o dışsal olaylara güç veriyorum sürekli. Dışsal olayları efendi yapıyorum sürekli. Kendi iç merkezim zayıflıyor. Kendi etki alanıma olan inancım zayıflamaya başlıyor. Ne geçiyor elime? Ha, alanınız oysa takip edin. Bu beni ilgilendirmez. Alanınız olur. Bir gün ben bir okula seminere gittim. Seminere yalan olmasın ya üç ya da dört kişi gelmiş, veli semineri. Neyse tabii böyle idarecilerin morali bozuldu. Böyle üç yüz beş yüz kişi bekliyorlar ya, işte üç dört kişi gelince moralleri bozuldu. Biri yanıma geldi, dedi ki Ömer, seminerin ne kadardı senin? Dedim bir buçuk saatten önce bitmez. Bir buçuk saat diye konuşmuş. doksan dakika. Dedi ki onu yarım saate indirebilir miyiz? Dedim niye? Neden? Niye yani? Dedik işte, işte katılım çok az, işte bizim moralimiz bozuldu. Ya biz yarım saatte işte sen anlat bitirelim istiyoruz. Olmaz dedim. Kusura bakmayın kardeşim dedim. Benim seminerim doksan dakika. doksan dakikadan önce o sahneden inmeyeceğim dedim. Ne yani? Salon full dolu olunca mı anlamı olacaktı bu etkinliğin? Siz dedim dış odaklı mısınız? Böyle demedim de şimdi konumuzu uyarlıyorum. Bak dış odaklılar. Hemen enseyi kararttılar. Katılım az diye programı hemen kısaltmaya gittiler. Ne yani o üç tane insan insan değil mi? üç yüz kişi olunca mı değerli oluyor? O üç kişi ne? Birey değil mi onlar? Onlara saygı duymalı değil miyiz? Kalkmış pazar günü gelmişler.
Ne yani dedim, hayır. Sayım ayı umurumda değil. Programı dedim aksatmayacaksınız. Neyse o. Ben de doksan dakikadan önce inmeyeceğim. seksen dokuz dakikada inmeyeceğim o sahneden. doksan dakikayı tamamlayacağım dedim. O üç insana saygı duyacaksınız. İç merkezli olacaksınız ve kendi etki alanınıza bakacaksınız. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Orası bizim kontrolümüzde değil. Biz programı en güzel şekilde yapmakla yükümlüyüz. Ve o kadar güzel bir program oldu ki ben doksan dakikadan önce inmedim. Ve o üç velimiz, o dört velimiz geldiler, özellikle teşekkür ettiler. Böyle değerli hissettik kendimizi dediler yani. Onlar da programın kısa kesileceğini düşünmüş katılım az olunca. Dış merkezli olmayın sevgili dostlar. Video çekiyorsunuz, videonuzu yüz kişi izledi diye çekmeyecek misiniz bir daha? Sayı mı belirliyor sizin videonuzun güzelliğini? Kitabınız az sattı diye yazmayacak mısınız bir daha? Dış odaklı olmayalım. İç merkezli olalım ve kendi etki gücümüze bakalım. Dış merkezli insanlar hayatın hep dışarıda olduğunu zannederler. Hep başkaları yaşıyordur onlara göre. İşte Instagram'da, sosyal medyada bakarlar. Birileri bir yerde eğleniyor, hayat orada zannederler. Birileri bir yerde yemek yiyor, hayat orada zannederler. Hep başka yerlerde hayatı ararlar. İç merkezli insanlara göre hayat kendilerinin olduğu yerdedir. Ben şu an burada video çekiyorum. Bakın hayat burada şu an benim için. Dünyada ne oluyor umurumda değil. Dünyada ne oluyorsa oluyor. Kim nerede ne eğleniyorsa eğlensin. Kim nerede yiyip içiyorsa içsin, hiç umurumda değil. Bakın burasıdır hayat. Benim olduğum yerdir hayat. İç merkezli insanlara göre hayat onların olduğu yerdedir. Narsisistik bir şeyden bahsetmiyorum. Felsefik bir şeyden bahsediyorum. Ben akşam yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum. Hayat benim için orada. Bu benim hayatım. Ha kim ne yapıyorsa yapar. Nerede, nasıl yaşıyorsa yaşar. Ben işte bir garsonum, restoranda çalışıyorum. Benim için hayat o garsonluğum. Ben yemek götürüyorum masalara. Bakın benim için hayat orası. Reklamlar size hayatın hep başka yerde olduğunu gösterir. İşte der ki mesela çok satan kitaplar gösterirler size. O çok satanları okumazsanız sanki hayattan geri kalacakmışsınız gibi hissettirirler. Çok izlenen filmleri izlemezseniz hayattan geri kalıyormuşsunuz gibi hissettirirler. Zaten mantıkları budur. Ve hep hayat, aslında siz onları hayatın içinde olduğunuzu zannetme dürtüsüyle alırsınız. Ben kitapçıya gidiyorum, en arka raflardaki kitaplarını alıyorum. Çok satanları okuyan okusun baba, bana ne? Ha içinde güzeller varsa yine okurum, o ayrı mesele. Ama ben çok satan bir kitabı okumadım diye hayattan geri kalmıyorum. Hayatın dışında kalmıyorum. Herkesin gittiği bir lokantaya gitmedim diye hayatın dışında kalmıyorum. Benim salaş bir lokantam var. Ben orada gidiyorum, dürümümü yiyorum, ayranım mis gibi. Benim için hayat orası. Benim için en güzel restoran orası. Siz bilmem kaç yıldızlı yerlerde yiyin, umurumda değil. Kimsenin izlemediği filmler izliyorum.
Çok gişe yapmış filmleri bazen izlemiyorum, sevmiyorum. Onu izlemedim diye hayatı kaçırmıyorum. Sevgili dostlar, iç merkezli insanlara göre hayat onların olduğu yerdedir. Ve böyle bir hayatı kaçırıyormuş gibi bir şey de hissetmezler. Kendi etki alanlarının güçlerine bakarlar. Evet, bu videoda psikoloji bağışıklık sistemi güçlü insanların en önemli özelliğini konuşalım istedim. İç merkezli olmaları ve kendi etki güçlerine inanıyor olmaları. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.